Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere Hayrettin Karaca'yı okuyacağım. Ben Hayrettin Karaca, ömrümü doğaya ve doğanın dengesini korumaya adadım. Uzun yıllardır herkesi toprağımızı kurtarmaya çalışıyor ve Türkiye'nin çölleşmesini önlemeye çalışıyordum. Çocuklar bana toprak dede ya da erozyon dede der. Böyle anılmamın sebebi Türkiye'nin erozyon sorununu ve bu sebeple kaybettiğimiz topraklarımızı anlatılıyor olmamdır. Türkiye'nin ilk özel arboretumu olan Karaca Arboretumunu, Ağaç Parkı ve Botanik Müzesi ve 1992 yılında da Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı'nı temel kurdum. Amacım Türkiye'de çevre bilincini arttırmak ve doğayı korumaktı. Bu konularda büyük bir mücadele verdim. Benim hikayemi öğrenmek ister misin? 1922 yılında Bandırma'da doğdum. Babam Hocazedeli Halil Efendi, annem Zehra Hanım'dır. Varlıklı bir ailenin çocuğuyum. Ancak ailem bu durumun beni olumsuz etkilemesine asla izin vermemiştir. Ailem zor durumda olanlara yardım etmeyi severdi. Akraba ve komşuluk bağlarımız güçlüydü. Ben de bu bilinçle büyüdüm. Tüketmeyi değil, üretmeyi ve paylaşmayı öğrendim. Akşam olduğu zaman annem bana seslenir, avucuma bir kap sıcak yemek koyar ve kulağıma komşu anneye götür diye fısıldardım. O zamanlar insanlar arasında bir paylaşma düzeni vardı. Bu bizim kültürümüzün temel taşıydı. Öğrenmeye meraklı ve doğaya aşık bir çocuktum. Rahmetli anacığım derdi ki sen daha yeni yürümüştün. Eline bir yaprak alıp bana getirmiştin çiçek diye. İşte o günden beri hep o yaprakların peşinden gidiyorum. Tabiatın ve o eşsiz güzelliğini korumamız gerektiğini anlatıyordum.
O küçük yaşlarımdayken köylere dolaşmaya bayılırdım. Büyüklerimle birlikte mısır kırmaya, tarlada, bahçeye alın teri dökerek çalışmaya doyamazdım. Yayık ayranı yapardım, bağ bozardım. Üzümleri kesip küfelere yerleştirirdim. Pazarda çorap satardım. Boşa zaman harcamayı sevmezdim. Daha 8-10 yaşındayken dahi ben yapayım, ben yapayım diyerek her şeyi öğrenmeye gayret ederdim. Çalışmadan duramazdım. Bizler sorumsuzca tüketmek yerine üretmenin tadını almış çocuklardık. Babam örme işiyle uğraşırdı. Karaca örme sanayini bulmuştur. Babam çalışkan ve disiplinli bir insandı. Ben babamı örnek alırdım. Daha ilkokuldayken fabrikaya gider gelir, işçiler arasında dolaşırdım. Büyüklerimi dikkatle izler, işi öğrenmeye çalışırdım. El çırağında iplik sarardım. Hem meslek öğreniyor hem de üretimin verdiği mutlulukla da tanışıyordum. Üretmek insanlara fayda sağlayacak bir şey imal etmek ne güzeldi. Babamın desteğiyle 1941'de Bandırma'daki fabrikanın başına geçerek iş hayatına atıldım. Türkiye'nin önde gelen sanayicilerden biri oldum. Çok kaliteli mallar ürettik. Yurt dışına ihracatlar yaptık. Ülke ekonomisine katkıda bulunduk. Küçük yaşlarımdan itibaren al, tüket, yok et anlayışının yanlışının farkındaydım. Hırsımız yüzünden zarar gören dünyamızda ihtiyacımız kadar tüketmeyi bilmeliydik. İnsanoğlu doymak bilmez bir şekilde üretmekten çok tüketirken bunun sonucunda başına bela olacak pek çok yaşamsal sorunla karşı karşıya kalacağını hiç düşünmüyor. İnsanlara bu tüketim çılgınlığının yanlışlığını ve doğaya zarar vermemiz gerektiğini anlatmalıyım.
Açlık, kuraklık, yoksulluk, hastalıklık, küresel ısınma ve iklim değişikliği, doğal gen kaynaklarının yok olması, toprak aşınımı, su kaynaklarının kuruması ve hatta savaşların kökeninde tüketim çılgınlığı vardı. Biz insanlar yaşamak için yaşatmalıyız. Geleceğimizin için doğayı korumalıyız. Bilinçli yaşamalı insanları ve doğayı sevmeliyiz. Sahip olduğumuz toprağın, bereketin, yarınların da yaşam kaynağı olduğunu düşünerek hareket etmeliyiz. Tabiatı korumak için toplumu bilinçlendirmek benim en büyük hedefimdi artık. Bitki örnekleri toplamak için Türkiye'yi dolaşmaya başladım. Bu gezilerim sırasında Türkiye'de insan etkisinden kaynaklanan hızlı bir çölleşme tehdidinin farkında vardım. Türkiye'nin erozyon sebebiyle kaybettiği toprağın haddi hesabı yok. Bu çok büyük bir felaket demek. Gezilerimde Türkiye'nin anıtsal ağaçlarının fotoğraflarını çektim ve bunların korunması için çalışmalar başlattım. Habitat ve biyolojik çeşitliliğin karşı karşıya bulunduğu tehlikelere ve çölleşme tehdidine karşı yetkilileri uyardım. Bilenin bilmeyeceğine, olmayanın olmayacağına borcu var. Madem ki ben erozyon denen felaketin farkına vardım, halde erozyon sebebiyle karşı karşıya olduğumuz bu tehlikelerle karşı toplumu uyarmak benim sorumluluğumdur. Erozyon sebebiyle kaybedilen verimli topraklarımızla beraber bizim geleceğimiz de yok olup gidiyor. Toprak olmazsa ülke kalkınmaz. Vatandaşları barış ve huzur içinde yaşayamaz. Ekip biçecek olan toprağı olan topraklarından istediği verimli alan halk ekonomik anlamda Kimseye muhtaç olmaz. Daha mutlu ve huzurlu olur. Ülkemiz ancak bu şekilde aydınlık bir geleceğe kavuşabilir. Geleceğimiz için topraklarımıza sahip çıkmalı ve verimli kılmak için çaba sarf etmeliyiz. 1980 yılında Helova'nın Samanlık köyünde Türkiye'nin ilk özel ağaç ve botanik parkını kurdum. 135 dönümlük bu alanda 16 bini ayrı çeşit olmak üzere 45 bin bitki vardır. Yurt içi ve yurt dışından toplanan yaklaşık 14 bin türlü barındıran Karaca Ağaç ve Bitki Parkı ülkemizin tehlikedeki ağaç ve bitki türleri için bir gen koruma merkezidir. Burada bitkiler üzerinde araştırmalar yapılıyor ve yeni bitki hibritleri üretiliyor. İçerisinde bitki bahçeleri, iris bahçeleri, kaya bahçeleri, gül bahçeleri, Türkiye doğumlu bitki koleksiyonları, minyatür bitkiler ve örnekler vardır. Gezilerime devam ediyorum. Harap olan meraları, kuruyan şelaleleri, yangın yüzünden ve insanlar tarafından yok olan ormanlar gördükçe erozyon sebebiyle kaybeden verimli toprakları düşündükçe çok üzülüyorum. Sahip olduğumuz doğal güzellikler bir bir yok olmakta. Bu tehlikeyi önlemek için mutlaka bir şeyler yapılması gerek. Bunun için el ele vermeli ve çok çalışmalıyız. Şurada resmi var. Bütün ağaçlar ölüyor yangından, insanların yüzünden ölüyor. Bunun için üzülüyor. Çok doğru değil mi? Yangınlar olmaması gerekiyor. Bu insanlar tarafından ormanlar yok edilmesi gerekmiyor. Yok ettin. Ne aldın? Hiçbir şey. Ne gereği var ki?
Hiç zaman kaybetmeden doğayı ve geleceğimizi korumak için çalışmalara başladık. Bu amaçla birkaç gönüllü arkadaşlarımla birlikte 1992'de TEMA yani Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı'nı kurduk. <coughs> Toplumu bilinçlendirmek için erozyon tehlikesini anlatmaya başladık. 1 santimetre toprağın oluşabilmesi için toprağın durumuna göre 200 yıl geçmesi gerekebiliyor. Tarım yapabilmemiz için de en az 20 santimetre toprağa ihtiyacı vardır. Bu da 4000 yıl demektir. Doğada bu kadar zor oluşabilen toprağı erozyonla kaybetmek ne acı değil mi? Biz Türkler uğruna canımızı feda ettiğimiz için neden üzerimize düşeni yapmıyoruz? Bu ülkeye olan borcumuzu ödemek için bu ülkenin topraklarına sahip çıkmalıyız. Erozyonu önlemek için herkes üzerine düşeni yapmalı. Derhal yurt genelinde ağaçlandırma çalışmaları yapılmalıdır. Yaşamak için yaşatacaksın. Bize hayat veren hava, su ve topraktır. Doğayı yaşatacağız. Toprağın içindekileri, ekosistemleri, hayvanları, bitkileri yaşatacağız ki yaşayabilelim. Onlar yoksa biz de yokuz. Çünkü söylediği gibi hava, su, toprak bize hayat veriyor. Onlar olmazsa, hava olmazsa biz yaşayabilir miyiz? Su olmazsa aç kalırız. Ağaçlar olmazsa da meyve onda büyüyor. Meyve olmazsa da biz olmarız. Nefes almasak da zaten 2 dakikada ölürüz. Onlar yoksa biz de yokuz. Bu bilinçle yaşayacağız. İhtiyacımızdan fazlasını tüketmeyeceğiz. Üretirken doğaya zarar vermeyeceğiz. Ömrüm yurduma hizmetle geçti. Çabalarım sonuç verdi. Bugün bütün dünya ülkelerinde tema var. 54 ülke ise temaya doğrudan üyedir. Tema bir dünya kurtuluş hareketidir. Çok sayıda ödül aldım. Ancak benim için en büyük ödül 2 tanedir. Bunlardan biri 2500 metre yükseklikte bir dağda küçük bir çocuğun beni göstererek arkadaşlarına "Koşun koşun, illüzyon dede gelmiş" demesindir. Diğerisi bana göre bir kula nasip olmuş en büyük ödüldür. Bundan daha büyük bir ödül olacağına inanmıyorum. Bu ödül ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamdır. Her ödülün beraberliğine o kişiye getirdiği bir sorumluluk vardır. Ben bu sorumluluk altında yaşamaya, yurdum için çalışmaya devam ediyorum. Sevgili çocuklar, yurdunuza, dilinize ve kültürünüze sahip çıkın. Dil ve kültür bir milletin en büyük varlığıdır. Dünyayı bizim kültürümüz kurtaracaktır. Bunu aklınızdan hiç çıkartmayın. Doğayı korumak ve gelecek nesillere güzel yarınlar bırakmak yolunda yalnız değilsiniz. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Siz birsiniz. Bunun gücünü kullanın. Düşünceni değiştir ki davranışın değişsin. Harekete geç ki dünya güzelleşsin. Bugün Hayrettin Karaca hikayemiz bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.